Balığımız gidiyor. Aşağıda gözükmeye başladı. Görüntü süper. Bayağı güzel bir şeye benziyor.
Klipse geldik.
Evet. Arkaya koyacaksın. Elle takımı çekeceksin. Balık geldiğinde bana doğru yaklaştıracaksın. Evet. Haydi. Bayağı güzel bir şey.
Yandan tutmuşuz galiba.
15 kilonun üzerinde bir şey.
Oo, o ne öyle?
Geldi Menderes abi.
Gel bana doğru yaklaştır. Yol isterse ver.
Yok yok.
Tut, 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 tut. Tut şimdi. Tamam. O kadar da büyük değilmiş ya.
Ay çok büyük.
Oo, yandan yakalamış da.
Çok büyük gözüküyordu. Sokabilecek misin elini?
Şuradan sokacağım.
Ay aşkım çok büyük bu.
Tamam.
Ben de tut.
Tamam, tuttum.
Tamam.
Tuttum. Problem yok.
Aman dikkat kancalara.
Anne.
Aşağıdaki bayağı yırtılmış. Şuraya bak. Döndürsene. Ne kadar çok
Anne benden uzak
Bu
yırtılmış.
tut valla.
buradan yırtılmış. Ha, oydu oydu.
Evet, orası bayağı sıkı tutmuş.
Şu arkaya atsana onu.
Evet, bu tutmuş zaten.
Evet.
Arkaya at, arkaya ölsün ya.
Yok yok.
Arkaya atma, dur fotoğrafı çek şöyle.
Aşkım bir canlı ama bu.
Ya canım şöyle çeksen boş versene sen.
Şu an kameraya çekiyorum, dur.
Tamam çek işte. Şunun güzelliğine baksana.
Evet. Süper.
Allah kahretmesin. Çok korkunç.
Evet, avımız süper.
Çok şanslıyız ama yandan yakalamış.
Evet. Oradan da iyi geçmiş. Odak bırakmıyor.
Evet. Şimdi